Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben NDNV video Melih Kaya. Hatırladığınız üzere en son GTA 5'te böyle bir yerde kalmıştık. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, bu kodumun oyununda, soktuğumun oyununda küfür etmeyi yasaklamıştık arkadaşlar kendi kendimize. Ve polisler bizi zorluyordu küfür etmek için. Evet, şimdi polislerin hepsinin ağzına şey yapacağım yani, siz anladınız. Bu oyunda küfür etmeyeceğim bu bölümde. Bu bölümde küfür yasak. Evet, buraya gireceğim. Buraya girmem lazım. Buraya girmem lazım. Hemen gir. Heh. Karşı komşumun evine gireceğim. Evet. Şimdi bir helikopteri indirelim. Sen bir düş. Sen de bir düş. Düşsene lan. Düşsene lan. Düş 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 düş. Düş. Şu adamları indirdik mi iş bitti. O Big C'yi sıkanları indirdik mi İş bitti arkadaşlar. Lan düşün artık. Geberin lan. Geberin lan. Evet arkadaşlar, bu bölümde gece kulübünü basacağız. Sen de bir geber. Geçenki bölümde gece kulübünü tam basamamıştık. Çünkü hain köpekler yine geldiler. Bu yüzden pek bir şey yapamamıştık geçenki bölümde de. Evet, şimdi mafya arabamıza bindik de bu arabanın da iyice ağzına sıçmışlar. Bu arabayı hemen değiştirmem lazım. Bir araba çalmam lazım her şeyden önce. Evet. Şimdi şuralara bir bakalım. Bu arada oyunun sesini biraz kısacağım. Kısmam lazım oyunun sesini. Tamam, bu kadar yeterli. Evet, devam ediyoruz. Şimdi öncelikle bir gece kulübünü işaretleyeyim. Gece kulübü. Neredesin? Lan gece kulübü nerede? Dur lan, burada var mı acaba gece kulübü? Burada yok gece kulübü. Gece kulübü nerede ya? Gece kulübünü bulmam lazım arkadaşlar. Orayı basacağım. Ya da pardon arkadaşlar, gece kulübünü değil de limana basacağım. Ya da yok, helikopter pistine basacağım, aynen. Helikopter pistine basacağım arkadaşlar. Helikopter pistine basacağız bu bölümde. Şimdi sadece helikopter pistine doğru ilerleyeceğiz. Oğlum bu adam ne lan böyle? Adamda bütün arabalar var ha.
Adama bak. İş insanı falan herhalde. Neyse. Ananın amına küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Küfür yasak. Evet. Şimdi buradan böyle ilerliyoruz arkadaşlar, dümdüz bir şekilde. Buradan sağa dönüyoruz. Bu arada GTA 5'te de iyice profesyonelleştik ha. Artık tam bir mafya olduk yani GTA 5'te. Evet. İşten süreceğim. Çünkü bu gerçek hayat modu. Yani gerçek hayatta mafya modu. Evet. Hayır. Ananın amına. Geri dön, geri dön, geri. O Ferrari vardı lan. Ferro'yu çalmam lazımdı. Neyse boş verin. Buradan buraya amına. Lan Rolls Royce musun nesin? Çekil sen de şuradan. Pardon, Bentley o. Rolls Royce değil. Düşman. Düşmanımı öldürmem lazım. Şerefsiz kaçtı ama onu ben bir yerde kıstırırım arkadaşlar. Onu ben bir yerde yine bir bölümde yakalarım o düşmanı. Ulan her yerde düşman var ya. Şehrin her yerinde düşmanımız var. Bunların hepsini temizleyeceğiz arkadaşlar Mafya mod serisinde. Evet. Dümdüz ilerliyoruz. Bu arada abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet. Geveledim ama yani karıştırdım ne diyeceğim ama boş verin. Evet, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar hangara yaklaştık. Helikopter pistine yaklaştık. Bu helikopter pisti bizim düşmanımızın helikopter pisti. Bu yüzden burayı ateşe vermemiz lazım. Molotofu hazırlayayım da. Durun bir dakika. Lan. Heh, molotofu hazırladım. Önce şu polisleri bir yakalım. Seni de bir yakayım. Şimdi şu LPG'yi yakacağım. Şimdi burada genelde tekne olurdu. Eğer tekneleri olsaydı tekneyi de yakacaktım da. Tekne yok şu anda. Limanlarını yakacağım arkadaşlar. Limanlarının hepsini ateşe vereceğim.
Ulan bu polisler de gebermeye ne kadar meraklı ya. Bir gün gebereceğiniz. Her canlı ölümü tadacaktır kardeşim. Bu kadar meraklı olmayın yani bu ölüm denen şeye. Evet. Şimdi bu polisleri de temizleyelim buradan. İşte mafyalık böyle bir şey arkadaşlar. Tüm şehir düşmanınız oluyor böyle. Şu araya bir yere girmem lazım. Helikopter var, helikopter. Şu Big C'yi indirsem. Heh, Big C indi. Geliyorlar. Bu gitti. Bu da gitmek üzere. Ah, bu da gitti. O da gidecek şimdi. Bu da gitti. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Lan hepinizin ağzına sıçarım ha. Ulan geberin lan. Geber lan. Ulan hep polisle savaşıyoruz biz bu oyunda ha. Bir düşmanlarımıza vakit gelmedi vallahi. Ama yakında düşmanlarımıza da vakit gelecek. Şu polisleri bir temizleyelim. Yakında düşmanları da temizleyeceğiz arkadaşlar. O da öldü. Şu Big C'yi öldürmem lazım. Big C zaten ölmüş. Yine çoğaldılar ha. Evet, bu büyük savaşı bizim kazanmamız lazım arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Lan bir tekne bulsam kaçacağım da. Tekne mekne yok işte. Neyse arkadaşlar, hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızı bekleyin. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve her şeyi yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve yorumlarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bay bay.